Tanıdık bir bölüm değil mi? Ya bana güzel bir red dot lazım ya.
Kayıtta mıyız?
Yakma kartı hemen kullanayım.
Kulaklık kulağımı çok acıtmaya başladı ya. Ben kulağım böyle acıyor kulağım.
Beyler az hemen hemen geliyorum. Bir saniye.
Aşkım bir tanem şeyden dolayı acıyor. Kulaklık kulağımı, kulağımı sıkıyor ya.
Tamam işte bere takarsan kulağına sıkamaz.
Böyle sıkmaz mı? Tamam bir tane. Niye başlatmadan gitti bu?
Alcan bana V ile bir dokun bakayım canım gidiyor mu? Gitmiyor tamam.
Gidiyor mu?
Gitmiyor.
Tamamdır.
L E D televizyonun yanındaki bu radyonun ne işi var değil mi? Kafam karışıyor. Muş. Konserveler de güzel abi. Biraz o gerik. Alkol sizin dostunuz değildir arkadaşlar. Jägermeister var benim en iyi dostum.
Let's do this shit. Ama bir önce bir cephane alayım.
Phillips, we're at the clog.
Cephane.
Beyler burada bir silah var.
Over.
Yakma kartıyla aldım.
Good luck. Hope one out. At least we'll be saving some shoe leather on the way back.
Üf.
Sal ya sal.
Orospuya bay. Yem atıyor amına koyayım.
Bakayım kaç mermisi var.
Ama bu benim
Kanka silahımı çort çortlamayın lütfen.
benim kullanabileceğim bir silah değil gibi ya.
Alem.
iki x yakınlaştırma. Mecbur alacağım ben ya. Takım canı aldım beyler, siz hadi gene iyisiniz.
Ne oluyor?
He kanka.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Canın gitmiyor, canın gitmiyor, korkma.
V ile mi yapıyorsun?
He he.
Gel bakayım ben de yapayım.
Kapı açıldıktan sonra yapma ama.
<laughs>
<chuckles>
Başlıyoruz mu?
Kanka bu silah kartla aldım ben bunu, iyi de.
Açayım mı? Aa, burayı da biliyorum, tamam.
Dur bakayım nasıl sıkıyor. Çekil az bir kapıdan. Sizin ben ağzınıza edeyim ya. Bir silah deneyecektim. Eğer eski silahım kaybolduysa şu an var ya.
Nuri iti açtı kapıyı.
Kaybolmuş. İt işte köpek.
İt.
İt ise Nuri.
Ben, benzin vardı la burada bir yerde.
Ne yapacağım? İteceğim mi?
Şeyi açacaktık da benzin.
Cadı geldi Allah.
Woohoo!
Cadı geldi kaç.
Beni tuttu beni. Allah'ın cezası.
Now's your chance. Once I'm done, so are you.
Neymiş o?
Full fokus cadıdayım. Cadı beni gördü, topuk attı.
Bitti.
Nerede şu an cadı ya?
Bitti o, öldü öldü.
Az ben içeri geri döneyim ya.
Ben de cephane mi alsam ya? Ne olur ne olmaz.
Hiçbir işe yaramaz.
Az siktir.
Ya birinci bölümde bütün canını nasıl ağlamasaydı. Koşa koşa değil de temizliğe temizliğe gideriz ya.
Bura çok sıkıntıydı değil mi lan?
İndim aşağı. Beyler bak, duvarlardan yürürken ses kasın. Şu geri zekalılar var ya, yapışıyor. Çok can yiyorlar.
Aynen.
Şundayız, şundayız. Düştü.
Lan!
Kuşlara ateş etmezseniz tadımız kaçmaz.
Tam altından diken çıktı.
Onu şey yapıyor.
See that?
Şu tarafta, şu tarafta ses var.
Oğlum nereye ateş ediyorsunuz ya?
Elinize sağlık.
<chuckles>
Kanka aşağıda kalırsın.
Nuri saçlarını tarıyor ya.
Şunu. Geldi cadı, geldi cadıyı.
Not planning on dying today.
<chuckles> Nuri ne biçim kaçıyor lan öyle?
Kaç kaç Nuri, sen kovalat kendini.
Kanka şarjım bitti.
Weakening! Die, damn you! Pretty sure it's dead.
Cadı düştü, cadı da.
Oo, kaptı beni.
Biz sana yukarıdan destek veriyoruz.
Öyle Nuri yem olarak kullanak işte ne güzel. Nuri sen gelme lan.
Arkadan geldi geldi geldi. Geldi. Cıp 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 cıp. Koca oğlan geldi.
Arka arka.
Need to stitch this up.
İki tane koca oğlan var. Koca oğlanın koluna sıkıyorum. Düştü koca oğlan. Ne var ne ne ne. Ne var?
Alican arkanda Alican. Öldürdüm onu. Sen arkanı topla.
Ben vurdum beyler uzakta. Gel. Gel bana oyna. Şimdi beyler bak. Orada kuşlar var, tamam mı? Gördünüz değil mi şurada kuşları? Onları ürkütmeden şuradan loot'u alacağız. Ama ürkütmeden. Açıyorum birinci sandığı ben. Beyler. Beyler. Kuş uçtu.
Sıkıntı o ya.
Yukarı çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Kaçın geri kaçın.
Allah.
Öldüm ya.
Geriye dönün. Aynı otobüsümüze geri dönün.
Beni kurtarmayacağız mı oğlum?
Kurtaracağız, bekle. Şu an daha güvendesin kanki.
You think this is a game? Get back to the team.
Şu koca oğlanı düşürün. Diğer koca oğlan şimdi.
Birisi beni kurtarsa öleceğim, yoksa can gidiyor.
Şu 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 şu. Alican al Nurullah. Muhammed gel gel.
I got you. Best be going.
Sıkar. Güzel bir silah arkadaşlar. İsteyen varsa güzel yani.
<chuckles> Herkesin cana ihtiyacı var.
Oraya silah attım. Alan olursa iyi olur.
Beyler bekle. Uzaktan indir. Yanıma gel.
Tamam Muhammed boşalt.
Buradan çok görüntü var. Ben uzaktakilere kafa çalışıyorum.
Oğlum ufak mer silah mermisi bayağı hasarsız ya.
Dokanıyor değil mi?
I lost my brother to the water. Don't intend to lose no more. Look out!
Bana vurma kanka. Arkamdan kim vurduysa.
Benim acil mermiye ihtiyacım var. Mermi bitmek üzere.
Lan bu
Beyler mermi. Çık. Çıkıyor. Çıkmadı. Geliyor geliyor şurada. Gördün mü? Düştü. Mermilerinizi doldurun hemen şuradan.
Buradan nerede atlayacağız dostum?
Tamam şimdi bekle bekle. Acele etme, bekle. Şuradan vurayım ben. Kanka çok mermi değil. Kafaya tek mermi. Arkaya bak. Arkadan geldi.
I'll take that.
Gel beyler. Buradan geçiyoruz. Gel beyler. Han nerede? Gel. Pardon. O kadar geniş alanım varmış. Beyler mermileri mermiler mermiler.
koca olan koca olan. Koca olan.
Koca olan geldi.
Bir şey var burada.
Çok geniş alana vuruyormuş. Kaç.
Can yeleği var. Can arkadaşlar.
Alican arkanda.
Sargı falan.
Şurada
Gel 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 gel.
ben
Oh, you
Heh.
basabilir birine sargı bezi. Alican durum benden fena herhalde. Ya da Nuri'ninki çok fena. Nuri'ye mi bas?
Bende var, bende var. Basma, bende var, basma.
Alican kaç canın var? İyi ben sana basayım oradan.
İkinci silah mermisi sınırsızsa o silah güçlü. Hı hı. Lan kim o? Kim o? Nasıl girdin lan içime sen? Görmedim seni hiç.
İlk yardım dolabı varmış da.
Gel.
Aha.
Nerede?
Bir tane kaldı. Ben birini kullandım.
Beyler Alican alsın.
Benim iyi. Benim iyi.
Neyi?
Burada bir tane tabanca var çok güzel.
O ne lan? Arkamızda.
Vuracaktım sen önümdesin diye sıkmadım. Beyler bana bir gel.
We get up top of that, we can see the lay of the land.
Alet takımı gerekli.
Bende var herhalde.
Just in case.
Bakayım. Açıyorum.
Aha Nurullah açıyor gel.
İlk yardım dolabından kendini iyileştir diyor ama.
Kanka kaçak var. Al Alican'la of silaha bak lan. Gibisi fazla.
Kim kullan?
İki bedavam var. Tamam, kimin canı az? seksen üç.
Bana beni iyileştir diyor. Nerede dolap? İlk yardım dolabı.
yüz on üç oldu, bıraktım.
Ne ya arkadaş?
Benim yüz otuz yedi ya. Benim gerek yok.
yüz on sekiz.
Koş Alican al. Hadi gidelim.
Aldınız mı ikinizi?
Hı hı. dört yüz bakırın varsa kendin alabilirsin. Ücretsizi bölüşüyoruz.
Yüz... Ha, biliyorum biliyorum ya.
No point waiting any longer.
Beyler bir önümüz gelecek bir arkamız. Tamam mı? Al- Ben arkaya bakıyorum. Biri daha baksın. Tamam, ben arkadayım.
Muhammed.
Önde adam var.
Ko- koca olan geliyor beyler, koca olan.
Aç aç aç. Arka dolu.
Lan kim?
Oğlum herkes niye arkaya döndü lan?
Lan.
Ben düştüm öldüm.
Well, he's dead. Sorry there.
Neredesin?
Aa.
Shoot for the head.
İlerle. Sol tarafınızda adamlar var. Arabadan in, arabadan in. Müco, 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 müco. He tamam, korudular seni.
Sort of got my blood rushing there.
Müco dayak yiyorsun.
Güvenli odaya gir diyor.
Vur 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 vur.
Nerede güvenli oda?
İçeride.
Yukarıda.
Var mı ben var mı?
Alabiliyorsak alalım kanka.
Arkan arkan Nurullah arkan Nurullah arkan.
Al.
Nurullah sağ Nurullah sağ Nurullah sağ Nurullah sağ. Heh, tamam. Teşekkür ederim.
Allah sizin belanızı versin ya.
on yedi canım var.
İkinci silahın daha iyisini bulsam çok iyi olur.
Ben arkadan gideyim.
Baba bir tanesini bile fark etmezsen var. Beşer beşer vuruyor ya.
Ka- kapı nerede oğlum? Girelim direkt.
Benim cephanem bitmiş.
Yukarı çıkacağız.
Ayda.
Koca olan sağdan çıktı.
Aa,
Öldüm ya. Kurtarın, öldüm. Sinekler var bir daha bunu.
Kanka buradan çıkmamız lazım.
Kurtarın beni.
I got you, Carly.
kanka.
Çıkmazsak işimiz normal. Dışarı beni yakaladı. Kaçtım.
Bunu bir yakından V ile kurtarıyorum.
Kaçtım.
Nuri'yi kaldırıyoruz mu?
Kaldırdık ya.
Kalktım.
Ha tamam. Gerek yok diyecektim. <laughs>
Yani diyorsun ki ne gerek var Nuri'ye?
Ay.
Beşli, beşi boş olan varsa şu alet çantasını açsın. Dur ben açayım dur.
Oo. Ama bir tane bile cephane çıkmadı bana, niye?
Hadi gene iyisiniz beyler. Senin silahın cephesi çıkmamıştır kardeş.
Köpek ya. Almışsındır sen ama. Aha. Bir şey, bir şey geliyor sanki.
Need that.
Beyler bir tane büyük şey geliyor. Zıplayan geliyor sanki. Bak tutacak birimiz o. Aynen.
Gel gel üst kata gel, güvenli oda var. Beyler çok güzel U M P B kırk beş var. Öldürdüm.
Come on, move yourself.
Bu Hı.
Yo.
Yok, bin tane mermim vardı, onu şey yaptım.
Aferin çocuğum sana.
Kaç hasar vurduğumu merak ediyorum.